Abi ben bir şey
Gel bizim dünyaya.
Sen dünyadan çık. Senin ben neyi sildim? Ender taşla mi?
Minecraft sıra.
Böyle.
Kim bu?
Tapınak.
Ender taş sen misin?
Evet.
Öyle ben dedim kim bağlandı bu net dedim acaba.
Gel.
Parlak. Kumlar çok fena gözümü aldı. Şu kumlara baksana.
Parlaklık açın.
Evet.
Oğlum bayağı oluyor lan.
Oğlum benim parlaklık çok düşük. Oh be. Gözüm aldı. Gözüm bozuldu nerede?
Lan parlaklığı açacağım diyor ama. Ay çok karanlık.
Başladım. Sonra girme. Çok kastırdı.
Yo.
Kastırdı.
Ahmet'e bak kanlı.
Ahmet Aga değil. Mete Dehan.
Mete Tehan.
Onu da yanlışlıkla yazdım.
<laughs> Oğlum benim şey yok.
Benim önümde onlar gelip geçiriyor.
Tamam, bir şey olmaz.
Buraya kadar.
Hayır. Suda çöle gel. Oğlum benim zırh yok, bir şey yok.
Ben çöldeyim zaten.
Lan benim zırhlarım oldu.
Ben çöldeyim zaten.
Benim zırhları ve.
Oğlum ne vuruyor? Ben size zırh aldım. Bunlar bir kendi zırhım.
Çekil. Yok, çekil. Çekil, maden ineceğiz bu bölümde.
Benim olduğum yerde.
Ben buradan şöyle 8 sonra vuruyorum.
Hakikaten Sude ya. Girin var. Ocakta et pişiririm dedim, et gözükmüyor.
Sude söylüyor.
Nerede yok Sude?
Çıktı.
Demir var.
Ben yapıyorum. Ben bir de demir kal.
Bak chest'e bak chest'e.
Ben blok, ayrım blok yaptım eyvah.
Al demirlere.
Manyadı benim tablet.
Oğlum demirler de gözükmüyor Batırı. Benim demirler
Su çıkmadı. Çıkmadın sen. Bizim dünyaya gir bizim. Gözükmüyor.
Tövbelerim olsun.
Gir ona.
Gitsin tablete.
Hı, girmez gari. Ne oldu Süleyman abi?
Hı. Bunker durduruldu dedi. Attı gitti.
Suda çıktı. Çıkmadı. Suda çıkmadı.
Ya abi ya.
Tamam tamam. Şey olmaz.
Arkadaş olacak.
Tamam bak. Bağırma. Bağırma.
Çıktı.
Bir şey demiyorum.
Lak vardı. Oğlum burada dinlek. Et pişir de gel.
Madeni inecek kazma var.
Bende var bir tane.
Bana yok mu?
Yapsana kendine.
Asıyor ki. Demirleri sana attım.
Al.
Demirler gitti.
Al demirlere. Ben aldım onlara.
Ne 18 tane. Çubuk.
Çubuk yok benim çubuk. Hadi.
Kazma nerede kazma? İki tane kazma yapalım.
Oğlum videonun yarısı bitti hadi.
E nereye ineceğiz?
Yaptın mı sen kazmayı?
Oho iki tane hem de. Buraya mı iniyoruz?
Hayır.
Dedim burası maden değil.
Gel.
Buraya. Burası maden
Oğlum burası madendir lan ne oğlum?
Burayı yıktık ya biz, unuttun mu?
O ne lan?
Bilmiyorum ki. Kazıyorum ben de.
Ne kum öyle o?
Kum değil ki o.
Ne o?
Bilmiyorum ki.
Toprak mı o? Valla tekstür pek oldu lan. Ha gel maden buldum. Gitmişiz oraya hem de. Gel.
Andezitmiş bu. Ha meşale yok.
Buraya gel. Hadi gel buradan toplayalım.
Allah. Oğlum neredesin?
Lan nereye gittin?
Oğlum.
Ha kömür var orada, gördün mü? Oğlum kömür görmüyor mu?
Neredesin, gözükmüyorsun ha. Lan geçemiyorum. Allah cezanı versin.
Gelme buraya, ben aldım kömürleri.
Yürü. Odun var benim.
Yok.
Allah cezanı versin.
Çubuk var ama.
Ha yap.
Kaç tane var çubuk? Hiç yok.
Allah cezanı versin. Yürü.
Neredeyim lan ben?
Ver kömürleri.
Orada giden kömür var zaten.
Kaç?
2.
Tamam 8 tane çıkar.
Bu etraftaki şeyleri toplayalım. Bunları neden koydun böyle dışarı?
Yarısı çıkmasın diye.
Çıkartmayayım bunu.
Sen yemek var mı?
2 tane var.
Eyvah yetmez bize.
Meşale nerede? Meşale.
Yapamıyorum.
Ha 8 tane.
Hadi. Yürü.
Tamam, 11 tane oldu. Oba.
Kaç?
11.
Yetmez. Odun aldın mı?
Aldı.
Allah.
Kaç tane olmuş? 17 tane yeter.
Anne. Yürü. Şuradan al kömür.
Aha kömür.
Al kömürleri al, al meşale yaparız.
Aa chest mi var orada? Ha toprakmış lan.
Bırak değil andazit.
Yok. Tekstür pek çok karıştırıyor.
Bu ne? Bu şey granit, bu andazit. Bulmuşsun madene. Demir çıktı. Ha demir çıktı gerçekten de.
Demir çıktı ama demir çıktı gerçekten.
Bir tane çıktı.
Allah bereket versin.
Oğlum sen ne gittin?
Ne bu lan ne?
Oğlum kayboldun.
Oğlum ismimi görmüyor musun?
He. Sen yukarıda mı aşağıda mı?
Aşağıda okuman yazın yok mu senin?
Böyle. Biz var ya yakın kayboluyoruz. Oha anneziklere bak.
Oğlum ne bu kadar anda? Aha, karanlık ben
Buraya biz gelmişiz. Buraya burada bir şey yok.
Ana boşuna oldu.
Yürü. Aa karanlık gel. Ben de giden torç var.
Torsu ne?
O da bitti. Şey.
Ne şey?
Evet.
Nereye gidiyor?
Seç. Şuraya. Demir çıktı. Ben demirleri alıyorum.
Evet. Altın demir. Oo, dünya demir var oğlum burada.
Altın çıktı mı?
Çıkar, şurada çok büyük demirler var.
Ben 3 tane buldum şu an. Şurada demir var.
Bakayım, gel bak şuraya.
Uy koştu.
Dıdı şurada da demir var.
Altın mı lan o? Altın.
Koştu.
Yemin et.
Evet. Evet bakayım. Evet altın.
Bakmam lazım. Allah! Kaç tane? Şurada da demir var.
2.
13 tane olması lazım. Ha bende 2 tane var.
2.
4 tane altınımız oldu. Ben kömür kazıyorum dur. Kımıldım bir yere. Oğlum bak tek tek bir tane kömürden var ya manyak kömür çıktı.
Kaza kaza.
Daha çıkıyor bir de.
Kömür zengin olacaksınız.
Bitti.
Gel.
Koydun mu toç gel. Nereden?
Gidelim yavaş.
Koy. Koy. Nereden? Aşağı.
Yolumuzu kaybetmeyelim.
Koy.
Olmuş.
Kömür şu anda kalmayalım ya çok. Oğlum bu da tahta ne işe yarıyor? Buraya gelmişler arkadaşlar, şurada ışık var.
Lavdır belki.
Evet lav var burada.
Abi.
Oğlum bir şey görmüyorum ki. Işık yok bende. Yürü gel şu lava doğru ilerleyelim.
Oğlum demir buldum diyorum, sen lava doğru ilerleyelim diyor.
Meşale.
İki tane kalmış.
Tamam yaparız. Bende 32 tane kömür var. Güzel koy.
Aa tepede.
Demir mi?
Evet.
Başka yok.
Bunları kapatalım. Dur. Daha kapanıyor.
Orada bitiyor zaten. Onlar orada bitiyor.
Puanların yandı.
Gebersin. Torçla şuraya, torçla şuraya, çok karanlık olacak. Torçla.
Biliyorum.
Heh. Kömür alak. Başka bir şey çıkmadı.
Kömürleri.
Bir gazca milyonlarca kömür çıkacak.
Aynen.
Torcum bitti.
Sende kömür var mı?
4 tane var.
Yap. Mağara içine mağara çıktı. Altta mağara var. Gidelim mi?
8 tane var.
Altta mağara var, gidelim mi?
Hani bakalım.
Gel.
Kömür de çıksın bari.
Kazma.
Kızıltaş buldum, gel.
Kızıl taş mı?
Aa. Oh, su. Allah belanı. Öldüm.
Yemin et.
Al kızıl taş.
Su var. Oğlum su beni sürüklüyor ya. Oğlum tek sürükten dolayı suyu göremiyorum.
Oha. Abi dur şuraya bak.
Oğlum bu lavların altlarında var ya büyük bir şeyler vardır ha.
Dur, dur şuraya git. Oh.
Dur mesela ben şuradan şey alıyorum. Kızıltaş alıyorum.
Oo, kızıltaş buldum.
Al.
Daha lavın karşısına gidemem ki.
Ne edeceğim o zaman?
Boş ver gitmeyi, şeylik yapmayacağım ben.
Kazma. Kazma.
Kazmayacağım, şunu alacağım. Diamond bulursak. Oha demir çıktı. Manyak gibi demir çıktı lan bunun yanında. Oğlum bir diamond bulsak var ya.
Burada diamond vardır kızıl taş bulduysa.
Kapatsana.
Dur kapatayım, çekil. Dur dur kapatılıyor. Torçla torçla torçla. Oha demire bak. Oğlum kızıltaşlar lazım olacak, alalım.
Aynen böyle şeylerden buluyorsunuz ya, öyle koyar eklersiniz, öyle yakarsınız.
Tuzak muzak yapar.
Aynen.
İşte o tuzak yapar.
Ha demir.
Demir bol oğlum.
Diamond bulalım.
Tepende.
Demir. He, al.
Hı. O var orada daha.
Kömür.
Alırız sonra ya. Kızıltaş buldum yine, gel.
Bir dakika önce milyonlarca kızıl taş çıkacak.
Allah Allah Allah. Lavın içine düştüm.
Ölme.
Lavın içine düştüm, öldüm.
Allah cezanı versin ya.
Hayır gitti demirler.
Yandı mı?
Hadi. Yandım oğlum.
Ekmekler, demir, altınları kurtardık.
Of.
Ötekiler.
Kazmayı kurtardık.
İyi demir az değilimdi vallahi.
Demir 7 tane mi 8 tane mi ne vardı?
Valla şu an 10 tane demir kurtarabilmişim. Çabuk gel.
10 tane mi ne demir vardı bende?
Çabuk gel. Torcum yok yanımda.
Oğlum lavın içine düştü hepsi. Oğlum nerede bu köy lan? Oğlum başka bir yerde bunlar.
Ya botumu da kurtardım gel.
Oğlum yatalım ya. Spawn olmamışım. Ta gittim. Ta başka yere doğru.
Zombi gördüm.
Zombi de kapattım ben. Nerede zombi geliyor? Diamond buldum. Diamond buldum.
Diamond. Diamond buldum.
Tamam bağırma demir.
Zümrüt o.
Diamond.
Tamam.
Diamond.
Bağırma, bağırma.
Ay Allah.
Ben video bir teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.